Aşık Veysel'in bana çok dokunan, burnumun direğini sızlatan bir hikayesi vardır. İlk eşi Esma Hanım bir başkasını sever ve bir gece sevdiğiyle kaçar. Gece yarısı kaçarlar. Uzun bir yolda yayan kaçarken ayağına bir şey batar ayakkabısının içinde. Çıkartır, ayakkabının içinde bir deste para vardır. Aşık Veysel oraya bir deste para koymuştur. <laughs> Affedersiniz. Bana çok hizmeti geçti Esma Hanım'ın demiştir sonradan. O parayı öyle açıklamıştır. İşte bu Anadolu bilgeliğidir.
Erol Bey.
Anadolu insanının Anadolu insanının müthiş sabrı, hoşgörüsü ve bilgeliğidir bu.
Evet.
Aşık Veysel'de gördüğümüz.